Şimdi Trabzon'a gideceğiz. Maçka ilçesindeki taş ocağı tehlike saçıyor. Patlatılan dinamitler var. Dinamitler nedeniyle iki hafta önce bir heyelan yaşandı zaten. Heyelan oluştu. Evlerin duvarları çatlak. Ocaklı Mahallesi sakinleri yetkililere çağrıda bulunuyor. Çağrıda bulunuyorlar ama tabii ki bir çözüm yok maalesef. Bizde bazı can kayıpları yaşanması gerekiyor harekete geçebilmeleri için ya da yaralanmalar olması gerekiyor. Bölge halkı resmen ölüm korkusu yaşıyor.
Yani yarın öbür gün bizim, yarın olmaz öbür gün herhangi bir tanemizin cenazesine gelebilirsiniz buraya. Burası devam etsin. Bu insanlar burada ölsün diye buradaki on beş aileye, on yedi aileye mezar hazırladılar.
Patlamanın ne zaman olacağı bilinmiyor. Her seferinde duvarlardaki hasarı kendi imkanlarıyla kapatıyorlar. Ancak bir sonraki patlamada duvar yine çatlıyor. Mahalleli her gün ölümle burun buruna yaşıyor.
Ev çok sallanıyor, duvarda açılmalar oluyor. O yani öyle çatlaklar oluyor, korkuyorum ben.
Trabzon'un Maçka ilçesindeki taş ocağı tehlike saçıyor. Haftada en az iki kez dinamit patlatılıyor. Bölgede yaşayanlar uyuyamaz hale geldi. Korkudan sokağa bile çıkamıyorlar.
Ne oluyor teyze?
E ne olma evladım, hap olduğumuz yerde böyle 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 yırgayrık sanki. Korku küçük çocuk, hadi ben akıllıyım da derim ki durun durun durun. E, küçük çocuklar durdan anlar mı? Evlerimiz hep çatladı. Kalacak her şeyin altında. İneklerim bile ahırda korkuyor. İnekler bile hep irkiyorlar ahırda.
Ocaklı mahallesinde beş yüz kişi yaşıyor. İki hafta önce patlama yüzünden heyelan yaşandı. Köylüler daha önce birçok kez yetkililere çağrıda bulundu. Ancak taş ocağının faaliyeti durmadı.
Evlerimize giden köy yollarımız kapandı. Bu taş ocağında kullanılan dinamitten dolayı da yine evlerimizin heyelan riski var.
Komple yardılar evimizi. Dinamitle yardılar. Burada deprem olmadı. Eğer deprem olmuşsa araştırsın yetkililer. Desinler ki depremden oldu bu olaylar.
Köylüler hayatına korkuyla devam ediyor. Tehlike her geçen gün artıyor.
Evet.